İzmir'in Ege'den Türkiye ve dünyaya açılan tek televizyonu TV35 ekranlarından hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Ben Mustafa Ali Fırtına ile Menderes Fırtınası'nda bu hafta Cumhuriyet Halk Partisi Tire İlçe Başkanı Sayın Hakan Şenoyar konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Başkanım, sosyal medyadan sizi izliyoruz. Köylerdesiniz, halkın içindesiniz. Onlarla birlikte mükemmel işlere imza atıyorsunuz Tire Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Ben öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Bu heyecanı, bu enerjiyi nasıl yakalıyorsunuz? Demokratik koşulların oluşması anlamında yaptığınız çıkışlarla, bazen sitemlerle, bazen eleştirilerle, hatta bazen öz eleştirilerle kendinizi bile eleştirdiğinizi görüyoruz bazı durumlarda.
Evet.
Örgütteki karşılığı anlamında, yani bu çünkü örgütsel bir gücü de içinde barındırıyor. Sizdeki heyecanın dışında karşılık bulmuş ki 3. döneminizi yaşıyorsunuz ve örgütte de bunun bir karşılığı var. Peki örgüt tarafından bakacak olursak onlardaki bu gücü nasıl açıklayabilirsiniz? Katılımlarına bu konunun hemen sonrasında geçeceğim.
Evet.
Konuşmak istediğim şey şu.
Evet. Evet.
Geçtiğimiz günlerde biz basında Tire Cumhuriyet Halk Partisi'nden özellikle Memleket Hareketi tabanlı bazı istifaların yer aldığını, hatta bu istifaların sayısı da verilerek 329 şeklinde lanse edildi ve sizin hemen akabinde bir basın açıklamanız oldu ve Tire'den üye olarak, üyemiz olarak istifa eden sayısı 29 dediniz. Bu anlamda bu istifa sayısı ile ilgili muamma konusunda nedir, ne değildir desek bize neler anlatabilirsiniz? Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tire İlçe Örgütü'nün bu bakımdan şanslı olduğunu düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partili demek işte Hakan Şenoyar gibi ilçe başkanlarının önünde kağıt olmadan, karşısında prompter olmadan yüreğinden gelenlerle güzel bir şekilde alnı açık, belgeye dayanan, safsatadan uzak söylemlerle konuşması demek, Cumhuriyet Halk Partili olmak demek. Ben sizi gerçekten tebrik ediyorum. Bu anlamda bu bölgede en azından Küçük Menderes bölgesinde, hatta çıtayı biraz daha büyütelim, İzmir'de eşine ender rastlanan ilçe başkanlarından birisiniz. Bu konuyu da söylemeden geçmek istemiyorum. Peki az önce 480'e çıkardığınızı söylediniz kadın üye sayınızın. Bu anlamda yine sosyal medyadan üye katılım törenlerini de bu son bir ay içinde bir değil, iki değil, sanırım 3 defa toplu üye katılım töreni gerçekleştirdiniz. Bu basında da yer aldı. Bu konuda işte Cumhuriyet Halk Partisi Tire'de ha bitti, bitiyor, ha bitti, ha bitecek şeklinde bir kamuoyu oluşturulmasına rağmen hayır, siz Cumhuriyet Halk Partisi bitmedi, daha da güçleniyor şeklinde adeta bir gövde gösterisi yaptınız. Bu anlamda bu yeni üye kayıtları ile ilgili, toplu üye katılımları ile ilgili konuşacak olursak, Nasıl bir yol izliyorsunuz? Nasıl bir strateji belirlediniz? Bunun da detaylarını almak istiyorum size. Yani şöyle diyebilir miyiz? Yani siz bu kapsamda niceliğe değil, niteliğe bakıyorsunuz.
Evet, evet,
Yani 100 tane üyem olacağına niteliksiz, 10 tane üyem olsun nitelikli daha iyi şeklinde.
evet,
Bu şey demek olmuyor ama değil mi Sayın Başkanım? Ben öyle anladım. Yani daha önceden farklı sağ partilere gönül vermiş bir insan olabilir. Fakat tercihini değiştirip bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi ile yola devam etmek isteyen bir insan olabilir ama siz mevcut anı değerlendiriyorsunuz. Yani bu kapsamda başvuru yapıp hala bu görüşte olup olmadığı şeklinde bir değerlendirmeniz var.
evet.
Yoksa bu bir kırmızı çizginiz değil.
Yok.
Yani başka partilerde daha önce siyaset yapmış olması bir kırmızı çizginiz değil. Şu anda hangi durumda olduğunu siz daha çok değerlendiriyorsunuz. Anladığım kadarıyla bir üyelik başvurusu var ama mevcut durumda atıyorum bugün bir üyelik başvurusu önünüze dün düştü. Ama bakıyorsunuz ki geçen hafta, geçtiğimiz hafta kendisi Cumhuriyet Halk Partisi ile bağdaşmayacak paylaşımlarda bulunmuş ve siz buradaki amacı anlayabildiğiniz için de bu üye katılımını reddediyorsunuz. Ben böyle anladım. Yine sosyal medyadan ilk başta da söylediğim gibi halkın içinde oluyorsunuz, köylere gidiyorsunuz ve bu paylaşımlarda işte biz Rasim abiyle beraberiz, Ayşe teyzenin yanına uğradık gibi değil de yani işte buradaki gerçekleşen şu projeyi takip ediyoruz ya da burada şöyle bir eksiklik var, bunun takipçisiyiz şeklinde paylaşımlarınız oluyor. Şöyle bir soru sorsam, yani Büyükşehir Belediyesi ile nasıl koordinasyon sağlıyorsunuz ya da sağlayabiliyor musunuz şeklinde. Çünkü sizin orada aktarımını yaptığınız hizmetlerin birçoğu İzmir Büyükşehir Belediyesi ile alakalı olan hizmetlerin olduğunu görüyorum. Bu anlamda sizin bu hizmetlerle ilgili bir dahiliniz var mı? Bir koordinasyon var mı? Bunu merak ediyorum. Tire'de hali hazırda ittifak üyesi olan İYİ Partili Sayın Salih Atakan Duran belediye başkanı olarak seçildi ki sizin de aday adayı olduğunuz bir dönemde Tire'de bu seçime, Tire'de İYİ Parti ile gidilmesine karar verildi. Bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partili seçmenin o günkü durumu ve önümüzdeki seçimlerde yeniden ittifak olması durumunda sizin görüşünüzü, seçmenin görüşünü, Tire seçmeninin görüşünü ve örgütün görüşü noktasında bir analiz almak istiyorum. Söylediğiniz ilçe başkanı ve eleştirilen bir belediye başkanı örneği verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiç kimse eleştirilemez değildir ki haddini, hududunu, adab-ı muaşereti bildikten sonra genel başkan dahi eleştirilebilir.
Çünkü eleştiri, yani burada eleştiriyle almak istenen, yapılmak istenen sorgulanır. Zaten haddi hududu aşan, adab-ı muaşeret sınırları dışında kalan eleştiriler de eleştiri değil, tamamen bir hakarettir ya da küçük düşürmektir, hor görmektir. Bu anlamda herkes o eleştirilerden üzerine düşeni alır ya da eleştiri olup olmadığında izleyenler bu şekilde anlarlar. Peki Cumhuriyet Halk Partisi Tire İlçe Başkanı olarak Tire adına gerçekleşmesini çok arzu ettiğiniz projeniz ya da bir öneriniz var mı? Başkanım, referandum çalışmalarıyla devam etmek istiyorum. Çünkü o referandum çalışmalarında çok enteresan bir hadise vardı. O dönem siz ilçe başkanıydınız.
Evet.
Ve Tire'ye baktığımızda daha çok sağ partili seçmenin ağırlıklı olduğu bir yer Tire. Ve bu anlamda sizin o dönemde şöyle bir açıklamanız oldu. Eğer referandumda %60'tan az hayır çıkarsa istifa ederim şeklinde, yanlış mıyım? Oran doğru mu?
Doğru. Doğru yaptım. Yaptım.
%60'tan az hayır oranı çıkarsa istifa ederim ki bana göre belki de bizi izleyen, siyasetle ilgilenen kişiler için bu bir siyasi intihardır.
Evet.
Yani çünkü böyle bir iddiayı siyaset yapan çoğu kimse yanından bile geçmez. Hani bırakın söylemeyi, yanından bile geçmez. Ben o dönem oy oranı hayır çıkan yüzde oranıyla devam etmek istiyorum. Bu sonucu almak değil, bu sonucu öngörmek önemli.
Evet.
Bunu belki bu aradaki ince çizgiyi herkes bilemeyebilir. Sonuç bir şekilde olacaktır. Ama bu sonucu öngörmek, siyaseti iyi okumakla ancak başarılabilir. O zaman siyaseti iyi okuyan, öngören bir ilçe başkanına gelecek genel seçimlerle ilgili öngörülerini soralım. Böyle devam edelim. Genel seçimlerle ilgili bir erken seçim bekliyor musunuz? Böyle bir düşünce, böyle bir şey yaşanabilir mi? Bunun dışında erken veya zamanında genel seçim yapılmasıyla ilgili durum değerlendirmesi yapsak Cumhuriyet Halk Partisi Tire'de neler olur? Hangi sonuçla karşılaşırız?
İfade etmek istedim.
Başkanım, yine çok keyifli bir program oldu. En son geçtiğimiz sene o dönem ilçe başkanı değildiniz, hazırlanıyordunuz, kongreye hazırlanıyordunuz.
Evet.
Yine kazanacağım demiştiniz. Yine o öngörülerden biri de hayat buldu, gerçekleşti.
Evet.
Çok güzel ve keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum beni kırmayıp geldiğiniz için. Ve ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum.